Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında kolaylıkla örebileceğiniz güzel bir motif yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerim şöyle iki renk ipten yapacağım ben. Öncelikle pembe rengimle başlıyorum. İplerime uygun tığ numarası tercih ettim. Şöyle göstereyim. Zincir çekerek başlıyoruz. 1 2 3 4 5 5 adet zincirimi çektim. İlk zincirime şöyle batarak burada bir yuvarlak oluşturdum. 1 2 zincirimi çektim. Ve yarım trabzan yaparak bu yuvarlağın içini dolduruyorum. Tığıma ipimi bir kez doladım. Yuvarlağın içine battım. 3 ilmeği birlikte ördüm. 1 bir, Tığıma ipimi doladım. Yuvarlağın içine battım. 3 ilmeği birlikte ördüm. Buradaki 2 zincirimi de yarım trabzan olarak sayıyorum. Onunla birlikte 1-2-3 bir, tane yaptım. Bakın tığıma doladım. Battım. Ördüm. Tığıma doladım. Battım. 3 ilmeği birlikte ördüm. Böyle toplam 16 tane olacak. Baştaki 2 iki trab iki zincirle birlikte 16 tane yapalım. Evet, böyle toplam 16 tane yarım trabzanım oldu. Buradaki iki zincirimle birlikte. Şimdi buradaki baştaki trabzana battım, ilmeği içinden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu yine ilk trabzanım olacak. Bunun dibine batıyorum. 1, tekrar aynı yere, 2. Zincirimle birlikte 3 oldular. 1, 2, 3. Araya bir zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Bir trabzan tepesi atlayıp bir sonrakine battım. İkili trabzan aynı yere 3 tane ikili trabzan batalım. Bu şekilde. 1 2 3. Bir zincir tığıma ipimi doladım. Bir trabzan tepesi atlayıp bir sonrakine İkili trabzan 3 tane ikili trabzan bir zincir bir trabzan tepesi atlayıp bir sonrakine yani ikinciye ikili trabzan aynı yere 3 tane ikili trabzan şöyle göstereyim böyle devam edelim Evet bu şekilde tamamladım. Şuradan ilk baştan başladığım yerden sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 defa aynı şekilde örmüşüm. Şimdi farklı bir renge geçiyorum. Herhangi bir aradan batabilirsiniz. Şöyle bakın. Şu ikisinin arasına battım. 1 2 3 zincirimi yaptım bu ilk trabzanım iki tane trabzan yapıyorum bu şekilde zincirle birlikte 1 2 3 tane oldular 2 zincir çekiyorum 1 2 sonrasında tığıma ipimi doladım aynı yere tekrar batıyorum 3 tane trabzan yapıyorum. Aynı boşluktayım hala. Şu şekilde bakın. Burası köşemiz olacak bizim. Bu ilk köşemiz. Şimdi burayı yaptım. Bir zincirimi çektim. Köşelerde arada iki zincir. Aralarda bir zincir. Bir zincirimi çektim. Şu iki modelin arasına battım yine 3 tane trabzan yapıyorum şöyle 1 2 3 tane trabzanımı yaptım bir zincirimi çektim yine şuraya araya gireceğiz buraya köşe oluşturuyoruz 3 tane trabzan bir iki zincir köşelerde iki zincir tekrar aynı yere üç tane trabzan bir zincir buradan devam edeceğiz bakın şöyle bu şekilde olacak böyle devam edelim bu şekilde tamamladım. Şimdi buradaki ilk tırabzana şöyle battım. Bir zincirimi çekmiştim. İlk trabzana battım. Sırayı tamamladım şöyle. böyle bir kare motif oluşturmuş olduk. 1 2 3 dört tane köşemiz var. Köşelerimiz artış noktalarımız. Şimdi ilmek kaydırarak köşenin içine doğru gidiyoruz bakın. Şöyle. köşemizin içine girdik 3 zincirimizi çektik yine aynı şekilde köşemizi oluşturalım 3 zincir 2 trabzan toplamda 3 olacak köşelerde 2 zincir yine aynı yere 3 tane ikili trabzan köşemizi oluşturduk Aralarda birer trabzan, bir tra bir trabzan diyorum, bir zincir. Buraya araya batıyorum. 3 trabzan. Böyle bir zincir şu araya batıyorum. Buraya da yine 3 tane trabzan. Böyle bir zincir bu köşeye giriyorum köşemize üç tane trabzan 2 zincir yine aynı yere 3 tane trabzan bir zincir bu oraya gireceğiz bakın bu şekilde böyle bu motifi istediğimiz uzunlukta yapabiliriz büyüklükte küçüklükte böyle ilerleyip gidecek artık aralara üçer trabzan birer zincir köşelerimiz aynı şekilde 3 trabzan 2 zincir 3 trabzan böyle büyüyerek ilerleyecek biraz büyümüş halini sizlere şöyle farklı bir renkte göstermek istiyorum bakın bunu ben 1 2 3 sıra yapmışım krem renkle burada da gri renkle bir ikinci sıradayız bakın köşelerimiz 1 2 3 4 bu şekilde Böyle renk renk yapabilirsiniz bu motiflerimizi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere hoşça kalın.